Sedo'yla konuştuk. Sedo'yla konuştuk. Sedo dedi ki ben dedi senin kötü niyetle yaklaşmadığını biliyorum dedi. Elif'in göğüslerine baktık ya hani ben dedim işte acaba estetik mi değil mi? Senin bunu herkese yaptığını biliyorum, hani cinsel bir bakış açısıyla bakmadığını biliyorum dedi. Yengemizi dedi ne kadar sevdiğini falan biliyorum dedi. Ben böyle bir şey yok. Ben seni tanıyorum. İçtenliğine de inanıyorum ama dedi orada dedi otuz bin kişi var dedi. Oradaki insanlar dedi böyle kötü kötü bir bakış açısı atmış olabilirler dedi. Giysi konusunda da dedi biz Elif'le dedi konuştuk dedi o konuları. Ee, biraz daha dikkat edecek dedi. Twitter'da da kendisini paylaşan herkese like atmayacak dedi. Çünkü bu Elif sosyal medyayı bilmiyor herhalde. Edecek dedi. Twitter'da da kendisini paylaşan herkese like atmayacak dedi. Çünkü bu Elif sosyal medyayı bilmiyor herhalde. Yani ben de oradan yola çıkarak, çünkü herhalde yani bu kızın bu tip şeylerle ilgili bir sıkıntısı yok diye düşündüm. Gitmiş Twitter'da Bediz'in önden meme arkadan göt gösterdiği bir video, hiçbir yazı olmayan bir videoyu beğenmiş. Bediz'i zaten biliyorsunuz Twitter'da ne sayfası olduğunu. Gitmiş ona like atmış kız. Yani şimdi ona like atarsan bu ne demek? Göt meme paylaşan bir sayfada ben paylaşılmışım. Aa ne güzelmiş dediğin zaman bunlar hakkında konuşulması beni yormuyor demek. Ben de böyle algıladım. Ee, o biraz saf olduğu için <laughs> like atmış ona benim anladığım kadarıyla.